Abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Bu hafta biraz yatay, biraz durgun bir piyasa var. Hafta başından itibaren gri liste konuşuluyor.
Keyifsiz tabii ki.
Ne olur? Nasıl bir görünüm olur?
Gri listeden çıkmak için bütün çabayı gösteriyoruz. Görüntü itibariyle düşen haberlerde de benzer şekilde geldiler, görüştük. yirmi altı Nisan, yirmi altı Haziran'da gri listeden çıktığımız kesinleşirse işin rengi daha da güzelleşir. Buraya gelemeyen fonlar, teknik nedenden gelemeyenler rahat bir şekilde gelirler. Sermaye akışı da güçlü bir şekilde olur. Bu da en basitinden doların artmaması için çok güzel bir etmen olur.
Peki bu hisse senedi piyasasına yarayacak anlamına mı geliyor?
Tabii canım, net bir şekilde. Ama ilk önce o gri listenin hikayesi yabancının buraya dövizi getirebilme imkanı. O imkan gelir. O imkanla beraber hisse senetlerine zaten yoğun bir şekilde yılın ikinci yarısında yabancı girişini görürüz.
Doların artmaması dedin.
Evet.
Bu swap kanallarının kademeli olarak açılacağına yönelik haberler de görüyoruz.
Sonra o haberleri geri çektiler. Sonra tekrardan koydular. Yani piyasa onu al sat al sat yaptı. Gri listeye kadar bu al satlar devam eder. Yani önümüzdeki iki ay boyunca bol miktarda bir her hafta, her hafta olmasa bile iki haftada bir açılıyor, açılmıyor, açılıyor, açılmıyor, git gelini yaşarız.
Peki bu swap kanallarının kademeli olarak açılması doları yükseltir mi?
Yok, öyle bir şey olmaz. Eğer sen makro sistemini oturtursan sıkıntımız o zaten. Oturttuğun takdirde bir sana şey yapmaz, kötülüğü olmaz. Ama oturtamadan gelirsen sonuçta çift taraflı çalışan bir piyasa ciddi zararları olur. Geçmiş dönemde çift taraflı çalışamadığından dolayı biz onu kapatmıştık. Şimdi sistem yavaş yavaş yerine oturuyor. Yerine oturdukça da zaten onlar o kanalı açmak zorunda kalırsın. Ondan sonraki beklenti de zaten genel anlam itibariyle piyasada açığa satışın da kaldırılacak olması, yani kaldırılacak derken yasağın kaldırılacak olması. Onunla birlikte tam anlamıyla normal bir piyasaya geçmiş oluruz. Şu anda normal piyasadayız ama hisse senedi tarafında açığa satış yapamıyorsun. Bir V I O P'la hedgeleme kullanıyorsun. Dolayısıyla o V I O P'taki hedgeleme etap etap kalkar. Onun yerine hisse senedi tarafında açığa satışlar gelir ama otuz tarafında güçlü satış gelir mi? Açığa satıştan bahsediyorum ama pek geleceğini zannetmiyorum. Yan kağıtlar burada paratoner kağıtlar olarak kullanılır.
Borsamız yorgun mu peki? Yoruldu mu?
Ya yoruldu değil de ne içeride ne dışarıda doğru düzgün bir beklenti yok. Önümüzdeki hafta da doğru düzgün bir beklenti yok. Böyle olunca da pozisyonlanmalar <clears throat> biraz değişiyor. Paranın girdiği nokta getiri olarak baktığında zaten BIST otuza geliyor. Onu net bir şekilde görüyoruz. Bunun devamı da olacaktır. Yan kağıtlara biraz işte bu bir buçuk haftalık periyotta ne olur? Para akışı olur. Yukarı çıkarlar. O yüzden yatırımcı şey yapması lazım. Yani kârı gördün, belirli bir meblağa geldi. Oradan realize ettin mi kenardan sen de sıyırmış olursun.
Bu menkul kıymet tesisi düzenlemesi kaldırıldı.
<clears throat> Doğru. altı Nisan'da altıda, altı Nisan'da dörtten bire düşmüştü.
Daha önceden duyurulmuştu.
Normalleşme adımı. Bugün Merkez Bankası'nın şeyi vardı. Bulamadım onu sunumu içerisinde. yedi tane Sadeleştirme adımı attı. Bu da onlardan bir tanesi. Bu normal, güzel. Bununla birlikte krediyle ilgili bir düzenlemeyi de yaptılar. Küçük bankalarda rahatlatıcı bir atmosfer oluştu. Piyasa etkisi oldu mu? Pek olmadı. Çünkü bizdeki bankalar zaten büyük çaplı bankalar, küçük çaplılar değil.
Bankalardaki bu son görünüm ne peki? Nasıl yorumlamak lazım?
Son görünüm ne var bankalarda?
Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş yükselişler biraz dinlenecek mi?
Ya niye kıskanıyorsunuz bu yüzde altmış yetmişleri? Orada fiyat kazancı bakmayın.
Yatırımcı tedirgin o yüzden.
Ya yatırımcı, yatırımcı tedirgin ama ne oluyor?
Temkinli mi olmalı?
Düşüyorlar mı sağlam bir şekilde? Düşmüyorlar. Düştüğünde tekrar yukarı çıkıyor. Demek ki oraya bir konsantrasyon var. O para oraya giriyor. Sen satış olduğunda, işte anlamlandıramadığımız satışlar da oluyor bazen. Öyle yüzde iki üç düştüğünü gördüğünde oradan tekrar dahil olacaksın. Hikaye oradan kuruluyor. Başka bir yerden kurulduğu yok.
Peki yüzde otuz sekize çıktı enflasyon öngörüsü.
Evet.
Ee, bu piyasa kanadında pek de bir etki yapmadı sanki.
İşte ben reaksiyonu verdim ya, ee dedim yani ne oldu? Önemli olan orada üst bant <clears throat> kırk iki yerinde duruyor. E biz de zaten kırk dört kullanıyoruz. Bir sıkıntı yok orada. Dolayısıyla piyasaya yakınsadı diyelim biz yani. otuz sekiz o kadar konsantre olmaya gerek yok. Bundan sonraki periyotta bakalım ilk dört ay hedef tutmadı. Bundan sonraki periyotta o aylık hedefler tutacak mı? Önemli olan nokta o. E, jeopolitik risk dedi. Tamam, o hala devam ediyor. Petrol fiyatları dedi. Orada bir seksen dörtlük bir bant var. Geriye gıda kalıyor. İşte en büyük hep söylediğimiz nokta, gıdayı kontrol altına alırsak pek bir sıkıntı yaşamayız ama onu da alacak mıyız? O da bir soru işareti. Çünkü enflasyonda otuz altıdan otuz sekize çıkarken içerisine gıdada da sıfır nokta iki artıyı koydular.
Peki önümüzdeki kısa vadede öne çıkaracağın üç sektör hangisi olur?
Üç sektör görüntü. <clears throat> Şimdi önümüzdeki kısa vadelinden demir çelik, demir, demir çelik olur.
Mesela iki ay diyelim.
Çünkü Ereğli'nin bilançosu biraz önce geldi. Görüntü itibariyle güzel. Bu devamı Kardemir üzerinde de yansır. Demir çelik ön plana çıkar. Havacılık sektörü ön plana çıkar. Kardemir, Kardemir diyorum. Pegasus'un bilançosu biraz pasif geldi ama sonuçta geri çekilme yüzde sekiz bandına kadar geldikten sonra biraz önce dediğim gibi yatırımcı tekrardan girdi, yukarıya tutuyor. Çünkü normal prosedür işlemin hızlı bir şekilde artacağı. Bence bu ikisinin yanına biraz da sigorta koyduk mu yeter.
Teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.